Sevgili ikinci sınıf öğrencileri, hepinize tekrardan merhaba. Sevgili ikinci sınıf öğrencileri, bugünkü videomuzda sizlere Türkçe ders kitabımızın El ve Tırnaklar adlı şiirimizi birlikte yapacağız. Kıymetli öğrenciler, dilerseniz vakit kaybetmeden etkinliklerimize başlayalım. Kıymetli öğrenciler, birinci bölümünde, hazırlık bölümünde el ve tırnak temizliği nasıl yapılır diye soruluyor. Sevgili öğrenciler, el ve tırnak temizliği bildiğiniz gibi öncelikle muslukta elimizi güzel bir şekilde ıslatır. Daha sonra sabunla güzel bir şekilde köpürtür ve elimizdeki tüm mikroplar parmak aralarından ve tırnak aralarından da gidinceye kadar, elimizden uzaklaşıncaya kadar bütün mikroplar, o da yaklaşık 20 saniye kadar sabunladığımız zaman ne yapacağız? Ardından musluğumuzu açıp güzel bir şekilde elimizdeki bütün köpükleri ve mikropları atmış olacağız. El temizliğimiz sevgili öğrenciler bu şekilde yapılır. Tırnak temizliğimiz ise sevgili öğrenciler haftada bir defa ne yapılır? Büyüklerimizden yardım alarak küçük parmaklarımızdaki küçük tırnaklar arasındaki mikroplardan da uzaklaştırarak ne yaparız? Tırnaklarımızı kesmiş oluruz sevgili öğrenciler. Aynı şekilde ayak tırnaklarımızda bu şekilde temizliği yapılabilir kıymetli öğrenciler. Sevgili öğrenciler, hemen aşağıdaki bölümde şiiri öğretmeninizin okuyuşunu örnek alarak okuyunuz. Sesinizi noktalama işaretlerine göre ayarlayınız. Hadi isterseniz ben bir örnek okuma yapayım. Ardından sizlerle etkinliklerimize geçelim sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, <clears throat> el ve tırnaklar. Tırnaklardan dert yandı. Bir aralık iki el. Şu tırnaklar olmazsa parmaklarım ne güzel. Daha hafta geçmeden uzuyorlar sipsivri. Yıkansa da içleri yine kalıyor kirli. Bu sözleri duyunca tırnaklar pek üzüldü. Ellerin bu fikrine şöyle diyerek güldü. Uzar kesilen tırnak, her yıkanan kir çıkar. Şu var ki biz olmazsak parmaklar neye yarar? Evet, buradaki görselimiz, bu şiirimizi İsmail Hakkı Talas yazmıştır sevgili öğrenciler. Buradaki görselimizde de bir elimiz ve bir elimizin her birine ait her bir parmağında bir tane ne var? Yüz var. Buradaki sevgili öğrenciler sanırım bazıları mutlu, bazıları üzgün, bazıları da endişeli görünüyor. Sevgili öğrenciler, dilerseniz etkinliklerimize başlayalım. Aşağıdaki bilmeceden hangilerinin cevabı aynı olabilir? Eşleştiriniz diye soruluyor sevgili öğrenciler bize. Biz de isterseniz hemen bakalım kimler aynı. Bakalım, bilmece bildirmece, el üstünde kaydırmaca. Evet, bunu hepinizin tahmin edebileceğini düşünüyorum. El üstünde sabun kayar değil mi? Güzel.
Yere kızar göğe çıkar, aklınız belki çözer. Sevgili öğrenciler, aslında bize bu bir suyu ifade eder. Çünkü su bazen gökyüzünden yere düşer. Yerden de kızdığı zaman güneş onu ne yapar? Isıtır ve gökyüzüne tekrar buharlaştırır. Ve yine bu şekilde gökyüzüne çıkmış olur. Kıymetli öğrenciler, aşk gördüm, düş gördüm. Köpük kusan kuş gördüm. Evet, bu da aslında bize neyi ifade ediyor? Buradaki köpük kusan kuş gördüm ifadesiyle de sabunu çağrıştırıyor kıymetli öğrenciler. Dolayısıyla buradaki iki tane bilmecenin cevabı bu olabilir. Dilerseniz iki ile devam edelim. Kıymetli öğrenciler, soruları şiire göre cevaplarınız isteniliyor. Eller tırnaklardan niçin hoşlanmıyor? Şuradaki dizelerle sitem ediyor. Daha hafta geçmeden uzuyorlar sipsivri. Yıkansa da içleri kalıyor kirli. Evet sevgili öğrenciler, burada bizlere neden bahsediyor? Okuduk. Kirli kalıyor oldukları için eller tırnaklardan hoşlanmıyor ifadeleri ne yapılabilir sevgili öğrenciler? Söylenebilir. Dilerseniz tırnaklar ellere temizlik için neler öneriyor sorusunu cevaplayalım. Şu dizelerle cevaplıyordu, önerilerde bulunuyordu. Uzar kesilen tırnak, her yıkanan kir çıkar diyerek öneride bulunuyor sevgili öğrenciler. Tırnaklar ellere. Evet, şiirde tırnaklar olmazsa parmakların bir işe yaramayacağı söyleniyor. Bu görüşe katılıyor musunuz? Sizce tırnaklar niçin vardır? Arkadaşlarınızla konuşarak düşüncelerinizi açıklayınız. Konu dışına çıkmadan. Sevgili öğrenciler, bildiğiniz gibi tırnaklar parmak uçlarımızda bulunan kemiklerin çevresindeki yumuşak dokulardan yararlanarak korunur. Aynı zamanda sizler yazı yazarken, yazınızın daha güzel olması için kalemi güzel bir şekilde kavrarken o tırnaklarımızdan ne yaparsınız? Destek alırsınız. Aynı şekilde sevgili öğrenciler ne yapılır? Bazen ayakkabı bağcıklarımız bağlanırken yine parmak kaslarımızdan, tırnak kaslarımızdan ne yaparız? Yardım alırız. Sevgili öğrenciler, aynı şekilde bir şeyi koparmada, aynı şekilde bir şeyleri kazımada, aynı zamanda bir ağırlığı kavramada ne yapılır? Daha sağlam bir şekilde kavramamıza yardımcı olur tırnaklar. Aynı zamanda yine vücudumuzun o tatlı kaşımalarında ne olur? Kaşıma işlevi de görür sevgili öğrenciler. Dilerseniz bir sonraki etkinliğimize devam edelim. Kıymetli öğrenciler, aşağıdaki açıklamalar hangi kemiklerle ilgili olabilir? Ki özür diliyorum, hangi kelimelerle ilgili olabilir? Noktalı yerlere yazarak belirtiniz. Baktığımız zaman kavramlarımız nelerdir? Evet, kavramlarımız dert yandı, hafta, kirli, kir, parmak, yarar. Buradaki kavramları dilerseniz buraya yerleştirelim. Hafta, birbiri ardınca gelen 7 günlük dönem. Yarar, bir şeyden elde edilen sonuç, fayda, kir, herhangi bir şeyin veya vücudun üzerinde oluşan biriken pislik.
Dert yandı ise üzüntüsünü, derdini anlattığı, parmak ise insanda ve bazı hayvanlarda ellerin ve ayakların son bölümünü oluşturan boğumlu, oynak, uzunca organların her birisidir sevgili öğrenciler. Dilerseniz anlamını öğrendiğimiz kelime ve kelime gruplarını oluşturduğunuz sözlüğe yazmayı unutmayalım. Evet, bunu yapabilirsiniz. Sevgili öğrenciler, Eller ve Tırnaklar adlı şiiri bir de şarkı gibi söylemeyi deneyiniz. Beden sağlığı ve temizlik konusunda bildiğiniz kısa şiirleri arkadaşlarınıza okuyunuz isteniliyor. Sevgili öğrenciler, burada El ve Tırnaklar adlı şiiri bir de şarkı gibi söylemeyi deneyin deniliyor. Hadi isterseniz bir kere deneyelim. Bakalım oluyor mu? Sizler de kendinize göre bu şiirin tamamını yapabilirsiniz. Şarkı gibi söyleyebilirsiniz. El ve tırnaklar. Tırnaklardan dert yandı. Bir aralık iki el. Şu tırnaklar olmasa parmaklarım ne güzel. Daha hafta geçmeden uzuyorlar sipsivri. Yıkansa da içleri yine kalıyor kirli. Bu sözleri duyunca tırnaklar pek üzüldü. Ellerim bu fikrine şöyle diyerek güldü. Uzar kesilen tırnak, her yıkanan kir çıkar. Şu var ki biz olmazsak parmaklar neye yarar? Umarım beğenmişsinizdir sevgili öğrenciler şiirimizi. Şarkı gibi okuduk. Sevgili öğrenciler, bir de bizlerden beden sağlığı ve temizlik konusunda bildiğiniz kısa şiirleri arkadaşlarınıza okuyunuz. Ben isterseniz burada bir tane etkinlik, daha doğrusu hepinizin bildiğini düşündüğüm bir tane ne var? Beden sağlığı ve vücut sağlığımızla ilgili bir şiir var. Hadi isterseniz ona da bakalım. Evet, bulabilirsem tabii ki. Sanırım burada bir daha bakalım. Sanırım ekranda paylaşılıyor şu anda. Güzel. Burada vücudum şarkısı var. Hani ellerim tombik tombik, kirlenirse ne çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Kirlenmesin kulaklar, uzamasın tırnaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, arayıp doktor bulursun. Doktor gelir yan odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup anneni çağırma diye bir şiirde bu şekilde sizler de yazabilirsiniz kıymetli öğrenciler. Ben bu şekilde bir örnek buldum. Umarım sizin için faydalı olur. Hadi dilerseniz bundan sonraki bölümde noktalı yerleri anlamlı olacak şekilde tamamlayınız isteniliyor. Cümlelerin sonuna uygun noktalama işaretlerini koymayı unutmayın deniliyor. Hadi isterseniz başlayalım.
Bunu hiç düşünemedim ya da bunu hiç düşünmedim diye de tamamlayabilirsiniz. Sağlıklı olmak için beden temizliğine dikkat etmeliyiz. Evet, nokta. Beslenme, spor, temizlik ve uyku sağlığımız için sevgili öğrenciler olmazsa olmazlarımızdandır. Beden eğitimi ve spor dersinde öğretmenimizle birlikte maç yaptık diye tamamlayabilirsiniz. Sağlıklı beslenmek için neler yapmamız gerektiğini öğretmenimiz öğretti bize. Bir de sevgili öğrenciler burada tırnaklarınız uzayınca kim tırnaklarınızı kesmenize yardımcı oluyor diye soru sorabilirsiniz. Elleri yıkamak niçin sağlığımız için önemlidir? Evet, sağlıklı yaşamak için dengeli ve düzenli beslenmeliyiz ifadeleriyle tamamlayabilirsiniz kıymetli öğrenciler. Beşinci etkinliğimiz şiirde eksik olan bölümleri tamamlamamız isteniliyor. Sizler de buradan öğretmeniniz okurken buradaki boşlukları bakmadan, yani dikte yaparak öğretmeniniz okuyacak. Sizler de şiirin eksik kalan bölümlerini bu şekilde tamamlayabilirsiniz kıymetli öğrenciler. Peki kıymetli öğrenciler, bir sonraki videomuzda sizlerle birlikte videomuzun konusu olan bu ünitenin 6. tema değerlendirme çalışmalarının cevaplarını sizlerle birlikte yapma imkanı bulacağız. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.